Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Zaman Yolcuları Antik Roma'da kitabını anlatacağım. Gladyatör olmak mükemmel olmaz mıydı dedi abim Jos. Büyük babamın kalın kitaplarından birini okuyorduk. Kitap Antik Roma dönemini anlatıyordu. Emin misin diye sordum. Birkaç dakika sonra kitaplıktan bir kitap düştü. Kitap düşerken bir sayfa kopmuştu. Sayfada çok çirkin bir maske resmi vardı. Bu maske yenik düşen gladyatörlerin işini bitirmekle görevli olan kölenin taktığı maskeydi. Jos okumaya devam ederken kitapların arasından bir esinti geldi. Raftan birkaç kitap daha indirerek kilitli bir kapı olduğunu gördük ve anahtarı çevirerek kapıyı açtık. Kapının içinden geçtik. Kapının arkasında soğuk küçük bir oda vardı. Jos'a kıyafetlerime bir bak dedim. Ne var ki benim kıyafetlerim de değişmişti. Küçük odadan sütunları olan büyük bir odaya geçmiştik. İnsanlar az önceki kitapta gördüğümüz kıyafetleri giyiyorlardı. Bir kız bize seslendi. Siz ikiniz bu taraftan. Kız bizi mutfağa götürdü. Livia ölü bir fareyi uzatarak şunu alsana dedi. Yemeğin hazırlanmasına yardım ederken Livia ve abisi Marcus ile birlikte Britanya'dan köle olarak getirildiklerini anlattı. Marcus bir gladyatördü. Marcus yarınki müsabakayı kazanırsa özgürlüğüne kavuşacağını söyledi. Vezüv Dağı bütünüyle şehrin her yerinden gözüküyordu. Yolda yürürken Marcus'un başka birine satılacağını duyduk ve hemen bunu kardeşi Livia'ya söyledik. Müsabakayı izlemek için Amfi'ye geldik. Marcus dövüşürken yanında duran maskeli bir adam vardı. Bu maske kitaptaki maskeydi. Marcus rakibini yendi. Hepimiz alkışladık. Gladyatörler izleyicilerin arasında dövüşmek üzerine eğitilen kölelerdir. Maskeli adam Marcus'u öldürmeye çalışırken Marcus son anda kaçtı. Birlikte bizi kovalayan askerlerden kaçmaya başladık. Bizi gören bir köle hamama arka kapıdan girmemizi işaret etti. Biz saklanırken bir anda içeri askerler girdi. Marcus'u yakaladılar ama biz kaçtık. Uzun koridorlar boyunca koştuk. Askerler artık bizim peşimizi bıraktı. Marcus'u kurtarmaya karar verdik. Dar sokaklarda yazı yazan kapşonlu adam yazıyı göstererek okuyun dedi. Bu yazı Marcus'u anlatıyordu. Tiyatroda maskeli adamı gördük ve oyuncular şahide katil rolünün olmadığını söyledi ve maskeli adamı hemen yakaladı. Bu adam benim Marcus'un arkadaşı olduğunu biliyor dedi. Ve Marcus'u kurtarmamıza yardım etmeyi kabul etti Gallus. Gardiyanların fark etmemesi için festival gününü bekledik. Festival günü Vezüv Dağı patladı. Hepimiz yanardağına baka kaldık. Kaybedecek zaman yoktu. Hemen Marcus'a yardıma gittik.
Gardiyanlar kaçmıştı. Anahtarları da yanlarında götürmüşlerdi. Ama oyuncular Marcus'u nasıl kurtaracaklarını biliyorlardı. Tiyatroda gösteri için kullandıkları fil ile hemen zindanın kapısını açtılar. Oyuncular hemen limana diye bağırdı. Bütün Roma halkı limana gelmişti. Eğer buradan ayrılırsak bir daha kendi zamanımıza geri dönemezdik. Ama anahtar yoktu. Kapının olduğu yere doğru giderken hamamdaki köleyi gördük. Galiba bunu unuttunuz diyerek bize anahtarı verdi. Sonunda kapıya gelmiştik. Bir yavru köpek bizi takip etmişti. Köpeği de alarak kapıdan geçtik. Odaya tam zamanında gelmiştik. Çünkü büyük babam kapıyı açarak odaya geldi ve köpeği gördü. Ve bazı açıklamalar yapmak zorunda.